Karaman'da kontrolden çıkan otomobil takla attı. Görüntüleri ve detayları aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere geçmeden önce videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Karaman'da meydana gelen trafik kazasında kontrolden çıkan bir otomobil beton su kanalı menfezine çarptıktan sonra takla attı. Kazada biri sürücü olmak üzere iki kişi yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Olay Karaman-Mersin karayolunun 20. kilometresinde sabah saatlerinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre Mersin'den Karaman istikametine doğru seyir halinde olan 70 AR 805 plakalı Hyundai marka otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Aracın sürücüsü 45 yaşındaki VŞS bilinmeyen bir nedenle aracın kontrolünü yitirince otomobil yol kenarındaki beton su kanalı menfezine çarptı. Çarpmanın etkisiyle araç takla atarak yola savruldu. Kazayı gören diğer sürücülerin durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, AFAD, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede kaza mahalline ulaşan ekipler araç içerisinde sıkışan sürücü VŞK ile yanında yolcu olarak bulunan 40 yaşındaki SŞT'yi kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerinin ardından ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Her iki yaralının da hayati tehlikesinin bulunmadığı, genel sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kazanın ardından jandarma ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken araç çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Trafik bir süre kontrollü olarak sağlandıktan sonra normale döndü. Kazayla ilgili olarak başlatılan tahkikat sürüyor. Yetkililer, özellikle hız ve dikkatsizlik kaynaklı kazaların önlenebilmesi için sürücüleri daha dikkatli olmaları konusunda uyardı. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.